Günlerden bir gün Emirhan isimli genç henüz on beş yaşındaydı ve motosiklet süren abilerini izliyordu ve
Ne kadar güzel sürüyorlar ya.
diyordu. Ve bir tane de abisi gelmişti.
Abi ben de bineyim mi?
La yürü git lan.
Ya of ya, gene ben de binemedim ya. Ben ne zaman süreceğim?
Ve aradan yıllar sonra o Emirhan isimli genç on sekiz yaşına girmişti ve motosiklet ehliyeti almıştı. Artık sıra ondaydı. Artık o da sürebilirdi. Evet, artık sürelim. Arkadaşlar çabuk gelin, çabuk gelin, motosiklet ehliyeti aldım, yemin ederim bu sefer aldım ya, artık ben de sürebilirim, artık motosiklet süreceğim. Ya abiye bak ne güzel sürüyor ya. <laughs> Allah, ağlayacağım. Tamam, ağlamaya gerek yok çünkü bugün annem de parayı aldım ve artık ben de motosiklet alacağım. Merhaba merhaba, çekilin çekilin ve motosiklet dükkanına geldik. Merhaba, selamun aleyküm. Abicim ne yapıyorsun?
Sen kimsin la?
Ya abicim ben motosiklet almaya geldim de acaba bana motor var mı?
Kardeşim senin yaşın tutuyor mu?
Ya abi bak param da var, yaşım da tutuyor, bak ehliyet aldım. Evet bana bundan ver. Bak veya şu sarı olandan ver, veya şu arkadaki yeşillerden falan ver.
Kardeşim bak bunlar hepsi pahalı motorlar, haberin olsun yani.
Ya abi tamam farkındayım pahalı da bak bin beş yüz dolarım var. Bana e, Donda C B R üç yüz. Donda ne ya? Abi bu Honda değil mi? Donda kardeşim, o Donda. Ya tamam abi ya. Abi bana Ducati P R, evet bu sarı olandan ver. Abi burada, abi burada bir sürü motor vardı. Nereye gitti? La abi, abi motorları çalmışlar abi, motorları çal.
Kardeşim onlar satıldı ya, sakin ol.
Evet tamam abi, vallahi bir an sinirlendim ya, motorları çalmışlar diye. Ve burada Yamura R altı, oğlum bu Yamaha olmasın, Kawasaki. La bu Kawasaki olmasın. Ya bu motorların hepsinin ismini yanlış yazmışlar arkadaşlar ama hiç sorun yok çünkü motosikletin ismi önemli değil, motosikletin sesi önemli ve gidişi önemli kanka ya. Burada ne var? Burada da Donda C B R var. B M W mi? Arkadaşlar bana B M W verin. Bak kapının önünde B M W'ye biniyorlar. Ya bana B M W verin lütfen ya, bak bir sürü motor sesi duyuyorum. Artık ben de motosiklet sürmek istiyorum. Evet sıra bende, artık satın almam lazım. Evet ne alsak acaba? Yamura R üç beş yüz Gears arkadaşlar, bizim bin beş yüz paramız var. Yamura R üç hangisiydi? Şu değil mi? Abi bunda biraz indirim olmaz mı? Abi çok güzel motor ya. Jantlar falan mavi. Tamam ben bunu alıyorum abi de. Vallahi indirim de yapmadın, neyse artık aldım. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar ve aldım. Sonunda artık motora bineceğim. Allah'ım çok heyecanlıyım. Yıllardır bu anı bekliyorum. Yarış yapıyorlar. Kanka beni bekleyin. Ya beni bekleyin işte. Durun geliyorum geliyorum geliyorum. Dur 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 dur. dur. Allah lan ne kadar güzel. Allah. Arkadaşlar şunun sesine bakın. Mükemmel ya. Allah. La oğlum adam ön kaldırıyor. Kanka bekle beni, ben de geliyorum. Allahu Ekber. İlk defa motor sürüyorum. Çok heyecanlıyım. Allah'ım ne kadar güzel ya. Oğlum mükemmel gidiyor motor. Allah'ım bir dakika, altıncı vitesteyiz ve yüz on yedi yüz on yedi. Kanka daha fazla gitmiyorum ya. Oğlum bak Allah dur dur makaslara giriyoruz falan. Tamam güzel sürüyorum da. Kanka yüz on yedi mi gidiyor sadece bu ya? Daha fazla hızlanması lazımdı. Ya al işte en dandik motor alırsan Emirhan böyle olur işte ya. Ne güzel arkadaşlar, bakın bin dolarımız vardı artık bin elli. Oğlum ne kadar yakışıklıyım. Artık bin elli dolarımız oldu. Motosiklet sürdükçe arkadaşlar yolun en sonuna gitmeye çalıştıkça para kazanıyorsunuz. Allah. La oğlum orada polis vardı. Polisi gören var mı? Umarım vallahi bir şey başımıza gelmez. Çünkü şu an son hızla gidiyorum arkadaşlar. Yani yakalan.
Oğlum kesin yakalanacağız galiba. Ne yapacağız? Allah, motorun poposu kalkıyor. Niye böyle oldu lan? Zaten zor zor gidiyorum arkadaşlar. Durun şimdi ilk defa motor sürdüğüm için makas atmaya gerek yoktu ama ben yine de tehlikeli. La bu ne? Oğlum o ne, yerde motosiklet yatıyordu. O ne ya? <laughs> Allah, böyle şeyler yapmayı lütfen. Kanka bak vallahi önüme şu an birisi çıkarsa arkadaşlar imkanı yok. Direkt öldüm yani. Direkt. Yani başka şansım yok. Motosiklet de pert olur, ben de giderim. Tahtalıköy'e uçarım muhtemelen. Arkadaşlar ölmeden önce size son bir isteğim var. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü muhtemelen eğer kaza yaparsak öleceğiz. Allah yalnız bir şey diyeyim mi? Kanka ben ölmem ya, imkanı yok ya. Neden? Çünkü baksanıza mükemmel makas atıyorum. Hop bir sağ bir sol yapıyorum. Otobüsün arasından geçirdim. Baya tehlikeli. Dur dur dur, oraya girmeyeyim ben en iyisi. Vallahi az daha oraya da giriyordum. Şuradan şöyle sağ taraftan doğru. Şimdi biraz da sola doğru girsem. Burada bir tane makas şun. Allah vallahi arkadaşlar korkuyorum ama ya. Aralarına gireceğim de vallahi korkuyorum ya. Arkadaşlar yani son hızla giderseniz böyle olur yani. Tabii ki de korkarsınız. Bir dakika, güzeliz güzeliz, harikayız. Buralardan süper. Polis bizi yakalayamaz da biz kendi kendimizi yakalayacağız gibi duruyor bakalım. Eğer valla polis yakalamaz imkansız bizi. Ama eğer kaza yapacak olursak anca o şekilde yakalanırız yani. O yüzden biz kendi kendimizi ele veririz. O yüzden lan ne kadar çok o yüzden dedim, heyecandan konuşamıyorum bile ya. Arkadaşlar siz de yüz yirmi ile giderseniz tabii ki de heyecandan konuşamazsınız ya. Bir dakika oğlum, ileride bir şeyler var la oğlum. Allah Allah Allah, dur dur. Oh, abi. Arkadaşlar çok tehlikeli şeyler oluyor. Bir saniye, çarpmayayım çarpmayayım. Dur sakin ol sakin ol. Sağ tar- bir dakika şuradan daha aralardan geçeyim. Allah, sağ taraftan yol var. Sağ tarafa giriyorum ben vallahi. Allahu ekber bismillah girdim. Lan niye girdim ben buraya? Allah, ödül falan geldi. Ne oluyor ya? Allah'ım burası neresi? Arkadaşlar köprünün içine girdim. Köprünün içine egzoz sesi bayağı güzel gelir de. Kanka burada niye hiç araba yok? Vallahi bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete arkadaşlar. Burası neresi hiçbir fikrim yok gerçekten. Ama yine de çok güzel ilerliyoruz. Burada sola doğru dönüş var sürekli arkadaşlar. Sürekli sola dönüş sürekli. Aa burası U dönüşü mü lan yoksa? Öyle bu yol git git bitmiyor. Burası neresi? Sonsuzluğa mı gidiyor buraya? Para geliyor mu? İyi bari, iyi tamam güzel bari. En azından para geliyor arkadaşlar. Öyle bir şansımız var diyebiliriz şu anda. Motorumuzun benzini bitebilir. Her an bitebilir çünkü sabahtan beri son hızla gidiyorum yani. Motorun egzozunda başım ağrıdı şu anda. Ama yine de bu motor en yavaş motor olmasına rağmen bence yine de çok eğlenceli arkadaşlar. Acaba en hızlı motor nasıldır? Vallahi bilmiyorum ya. Bu videoda en hızlı motoru almaya çalışacağım. Umarım alabiliriz. Ve yol şu anda düzlüğe çıktı arkadaşlar. Bakalım nereye doğru gidiyoruz. Allah büyük yani. Allah kerim derler bizim oralarda. Bizim köyde yani dedem özellikle der ki Emirhan oğlum sakın motosiklete binme derler ve niye motosiklete binme diyorlar acaba? Motosiklet çok eğlenceliymiş. Allah'ım bir dakika şurada, Allah'ım dikkatli ol. Öldüm la. Lan araba geçiyordur, geçme. Evet, dedem niye motosiklete binmeyin demiş, anladınız mı? İşte bu yüzden demiş motosiklete binmeyin diye. Arkadaşlar ben yeni motor almaya karar verdim ya. Bu ne ya? Bu motor çok yavaştı gerçek. Kanka omuz atma, hayırdır oğlum, bak artistlik yapmayın lan, bir sürü param var benim, valla paramla döverim size.
Kaç para var lan?
Ha valla bin dört yüz param var yani, bin dört yüz parayı güzel bir motosiklet almak istiyorum artık. Hızlı bir tane motosiklet var bize. Oha bin iki yüze Honda C B R altı yüz R R R R R R. Kanka bu ne, bunun ismini kim koydu ya? Tamam ben bundan aldım. Abi çok güzel motor.
Motosikletim olacak. Hangisiydi bakalım bizim motor? Aha işte burada arkadaşlar, Honda C B R altı yüz R R beyaz motor ve çok güzel motor. Allah'ım lütfen çok güzel olsun ve çok hızlı olsun. Evet işte bu. Oğlum bittiniz lan siz. Vallahi geliyorum lan bu sefer. Vallahi geliyorum. Şu motorun güzelliğine bak. Motor bembeyaz, muhteşem bir dizayna sahip arkadaşlar. Size motor reklamı yapayım bakın şimdi. Muhteşem bir tekerleği var. Farları harika. Muhteşem bir oturma planı var. Gerçekten koltukları falan çok güzel. Lan motorun ar- La motorun arkasında. Lan kanka Yiğit. Lan oğlum niye önüne bindin motor? Motor sen mi süreceğim kanka? Allah'ını seversen in. Vallahi ben çok korkarım. Oğlum yemin ederim çok korkarım. Zaten hızlı motor aldık.
Abi sıkıntı yok, ben muhteşem sürüyorum.
Oğlum gerçekten hızlı mı güzel mi sürüyorsun lan yoksa?
Abi vallahi harika sürerim, sıkıntı yok, merak etme sen.
Kanka bak beni korkutmaya şimdiden başladın gerçekten, ben sana hiç güvenmiyorum ama haydi bismillah bakalım, güzel sürersin umarım. Yola çıkıyor. Allah lan oğlum arabaya niye çarpıyor? Motoru çizdin ya. Daha yeni aldık motoru ya.
Tamam tamam merak etme abi, hızlanıyorum ben artık.
Kanka hızlan ama çok da hızlanma bak, zaten arkada oturuyorum, zaten korkuyorum. Normal önde oturduğumda bile korkuyorum, bak bir de arkada oturuyorsun daha çok korkuyorum şu anda. Kanka biraz güzel sürer misin lütfen?
Abi sıkıntı yok.
Oğlum bak vallahi yavaş sür, yavaş sür, yemin ederim makas falan atıyorum bak, lütfen yavaş sürer misin? Yiğit'ciğim öleceğiz vallahi öleceğiz, Allah'ım yardım et lütfen, yardım et Allah'ım. Dedeme keşke güvenseydim ya, dedemin sözünü niye dinlemedim ben ya, motora binmeyin demişti adam ya, keşke binmeseydik arkadaşlar. Bu ne böyle böyle motosiklet mi sürülür, ne yapıyor Yiğit ya? Oğlum öleceğiz vallahi öleceğiz, çok korkuyorum. <laughs> Şuna bak arkadaşlar, bacaklarım bile iyice açılmış ya, korku da hayır. Yiğit senin süreceğin motora vallahi başlayacağım şimdi. Öldük gene oğlum ya. Oğlum motoru perte çıkarttın Yiğit. Daha yeni almıştım, ben süreceğim. Çekilin, yemin ederim ben süreceğim ya. Motorun iyice yemin ediyorum her yerini çizik yaptın ya. Allah al işte motor da düştü. Allah'ım bir bu eksikti. Her yer çizildi motorun. Allah'ım motorum ya. Tamam tamam sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. Ben süreceğim, ben profesyonel sürücüyüm biliyorsunuz ki. Herkesle yarış yapabilirim. Hiç Allah dur. Oğlum ya yemin ederim özür dilerim. Allah dur da otobüs çarpma lütfen, çarpma. Ya neler oldu al işte. Gene öldük, gene öldük ya, ben niye bu motor Allah ya, bir de üstüne <laughs> araba geçti, çıldıracağım şimdi. Arkadaşlar lütfen sakinliğinizi koruyun, hemen videoya like atın ve abone olun ve güzel bir yorum bırakın. Yorumlara en sevdiğiniz motosikleti yazmayı unutmayın. Ben de artık bu motoru güzel bir şekilde sürmeye başlıyorum. Çünkü artık motosiklet sürmeyi öğrendim, bence öğrendim yani. Bakalım bu motor ne kadar hızlı gidiyor. Baksanıza üçüncü viteste şimdiden yüz yirmiye bile ulaştık ya. dördüncü vites, beşinci vites ve altıncı vites. Son şu an artık motosiklet kesiciye girecek arkadaşlar. Bakalım çok hızlı gidiyoruz lan. Vallahi çok hızlı gidiyoruz. Son hızı kaçmış bu motosikleti ve yüz altmış dört. Güzel. Bir önceki motor yüz otuz muydu, yüz yirmi miydi neydi arkadaşlar, güzel de. Kanka bu motosiklet çok mu hızlı ki bana böyle geliyor. Oğlum hayır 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 hayır. Allah'ım lütfen daha ben sağ şeritten gideceğim. Sağ şeritten gideceğim. Sağ şerit bomboş arkadaşlar ya. Biz niye kendimizi zorluyoruz Allah'ım yarabbim. Zaten son hızda gidiyoruz arkadaşlar. Zaten makas atmak iyice zor. Ama ben de birazcık heyecanı sevdiğim için <laughs> birazcık orta şeritten devam edelim. Sol şeritten. Abi arabalar o kadar hızlı geçiyor ki yanımdan.
Size demiştim. Size yemin ediyorum demiştim. Gene öldük ya. Abi selamünaleyküm. Bu motor bozuk çıktı ya.
Lan ne demek bozuk çıktı?
Abi vallahi bozuk la, sürekli çarpıp duruyoruz. Aa şunlardan. Evet işte bana bundan ver. Kawasaki Samurai Haşikar on bin gers mi? Ne demek yeterli cins yok ya. Kaka ver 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 ver. Ya oğlum alamıyoruz, paramız bitti ya arkadaşlar. Bize o motordan lazım. Bize en iyi motor lazım ya. Acaba Robux'ta para alabiliyor muyuz? Evet, on bin Gears'ı alabiliyormuşuz ve kaç Robux? Ne? dört bin Robux. Oğlum dört bin Robux bu arkadaşlar, çok pahalıymış. Ama eğer bu videoya gerçekten güzel bir like gelirse ben bu motoru alacağım ya. Ben bu motoru alacağım ve muhtemelen o motorla muhteşem bir yarış yapacağız arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone oldum lan, tamam lan, hadi gel iyisin.
Abi sen adamsın ya. Eğer sen izleyici, şu an sana söylüyorum. Eğer abone olmadıysan hemen abone ol. Çünkü bir sonraki bölümde harika bir motor süreceğim ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.